Doğu Akdeniz'de haklı mücadelesini sürdüren Türkiye'ye karşı Rum ve Yunan basınında kışkırtıcı haberler gelmeye devam ediyor. Yunanistan Cumhurbaşkanı Katerina Sakellaropulu'nun, 3 günlük ziyarette bulunmak üzere Güney Kıbrıs'a gideceği bildirilmişti. Sakellaropulu, yurt dışına yapacağı ilk ziyaret olması nedeniyle Rum Haber Ajansı'na verdiği söyleşide, Kıbrıs ve Yunanistan'ın birliği, iki ülkenin, AB üyesi olarak egemenliklerini korumak için koordine olması zorunlu ihtiyaçtır, ifadelerini kullandı. Sakellaropulu, Türkiye'yi saldırganlıkla suçladı. Sakellaropulu, uluslararası anlaşmalar dahilinde askeri uçağın dahi uçamayacağı adaya 4 adet F-16 jeti refakatinde, orduya ait helikopterle gitmişti. Yunan medyası, Türk savaş uçaklarının Meis ve Karaada'ya gitmek için Cumhurbaşkanı'nın bineceği helikopteri rahatsız edebileceklerini iddia etmişti. To Vima gazetesi ise skandal ifadelerle, hareketlenen Türk savaş uçaklarının, Yunan Hava Kuvvetleri tarafından engellendiği söyledi. Türk savaş uçaklarının, Yunan Cumhurbaşkanı'nın önünü kestiği yorumları yapıldı.